Evet, Beyaz Futbol Pazar tüm hızıyla devam ediyor. Az önce Ahmet Çakar'ın ortaya attığı bir iddia vardı. Dediğim anda bir sürpriz telefon bağlantımız olacak demiştim size. Ve o isim şu anda telefon attığımızda.
Aa kim?
Bugün öğle saatlerinden itibaren en çok konuşulan isim, gözyaşlarını tutamadı, Erzurumspor Teknik Direktörü sevgili Yılmaz Vural hocamız telefon attığımızda.
Aa! Büyük hocamız büyük zafer elde etti bugün.
Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Onurcuğum iyi, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sinancığım, Rasim'cim, Ahmetciğim.
Yılmaz hocam.
Apo nerede ya?
Evde dinleniyor. O da e, sizin de bir dönem geçirdiğiniz gibi e, koronaya yakalandı maalesef ama durumu çok iyi.
Covid.
Haftaya aramızda olacak hocam. Abdülkerim hocamız da.
O canım benim. Canım benim.
Ya Yılmaz hocam yine efsaneni gösterdin.
Ben...
Yine geldin Erzurum'da takımı takır takır. Ya bu Yılmaz Vural bir efsane ya. Hocam helal olsun.
Ya canım.
Alkışlıyoruz seni.
Teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar. Ya abartmayın ya, öyle değil, o kadar da değil.
Hocam
Olsun olsun bugün.
<laughs>
Bugün ya bugünkü maç kolay mıydı ya Antep'te?
Kolay değil tabii Antep.
Hocam nasılsın hocam? İyi misin hocam?
Antep güçlü takım.
Sinan'ım, e, iz, izliyorum sizi.
Ne yapıyorsun hocam?
Ne güzel muhabbet oluyor. E, tabii ki çok zor maçtı. Antep sahasında
Tabii ya,
Evet.
Galatasaray'la yendi.
kolay mı ya?
Yani herkesi yenebiliyor. Çok iyi bir takım. Ve bizi yense Alanya puan kaybetti. Beşincilik iddiası devam ederdi.
Evet.
Yani öyle öyle de belli. Ama tabii onlar da maçtan önce şanssız bir olay yaşadılar.
Evet.
İşte oyuncularla ilgili bazı problemler yaşadılar.
Evet.
Onlar da az da olsa bizim küçük küçük, küçük de olsa şansımız oldu maç öncesi.
Hocam e, Baş- Başakşehir'den sonra kimle oynuyorsunuz?
Fenerbahçe'ye gideceğiz.
Fenerbahçe.
Ha, Fenerbahçe maçı var. Ha, oo.
Sonra Kasımpaşa gelecek.
Hepsi final hocam.
Ondan sonra Alanya'ya gideceğiz. Yani maçlarımız kolay değil tabii. Yani hepsi.
Her maç bir dönüm maçı diyeceğiz.
Hepsi final.
Her maç dönüm.
Evet, evet.
Bunu alırsak kurtarırız, bunu alırız.
Ya tabii evimizde e, Başakşehir ve Kasımpaşa bizim rakiplerimiz. Üçümüzün de otuz yedi puanı var. Dolayısıyla e, onlar bize gelecekler ama yani biz enteresandır, dışarıda sekiz maç kazandık, içeride iki tane.
Evet. Evet.
Yani bu işin deplasmanı falan kalmadı artık.
Evet hocam. Maşallah.
Dolayısıyla tabii kolay değil ya. Başakşehir iyi takım. Ona keza e, Kasımpaşa iyi takım.
Evet.
Bugün seyrettim Fenerbahçe önünde. Fenerbahçe oyunun sonlarına doğru çok acil duruma düşürdü.
Aynen. Aynen hocam.
Aynen aynen.
Hocam.
E, dolayısıyla işimiz zor.
Ama Kasımpaşa hocam, Yılmaz hocam, Kasımpaşa imkanlarına göre daha iyi olabilirdi. Ben bugün Fatih Saraç'la da konuştum, mesajlaştım. Hatta ağır bir tenkit yaptım onlara da, o da benden rica etti ama Rasim'ciğim moralini bozma, sil.
Evet.
Ama Kasımpaşa'nın imkanlarına göre Kasımpaşa'nın şu an küme düşme potasında olmasını kabul edilebilir bulmuyorum ben. Ya, ya yanlış mı düşünüyorum?
Aynen, aynen öyle ama e, yani bir hoca değişiklikleri çok sık oluyor maalesef.
Evet.
Çok.
otuzdan fazla hoca değişti. Bakın bugün Hamza geldi.
Kayseri'de sanırım beraber başladık galiba. E çocuk genelde üç dört maç sonra yollanıyor. Yani
Evet.
Doğru.
Görevine son verildi, evet.
niye yapıyorsunuz kardeşim?
Bugün ayrıldı mı Hamza Hoca da?
Evet.
Hamza da ayrılmış, evet.
Abi son beş
Evet.
Yalçın
Hamza da ayrılmış.
maçta.
Koşukavak'la anlaşmışlar.
Yani e, enteresan şeyler. Yani bunlar
Abi enteresan ha.
Ama hocam bu, bu, bu konuda demin Sinan Engin bir şey söyledi. Ben sizi hocalara tenkit yapacağım. Eğer iyi sözleşmeler, hocam iyi sözleşmeler olsa bu kulüpler sizi kolay kolay kovamaz.
hocaları tenkit yapma.
Şimdi demin de onu söyledik.
Rasim'ciğim, Rasim'ciğim bir dakika.
Adam geliyor aman diyor ben oynadığım kadar, ben, ben oynattığım kadar maaş alırım diyor. Öyle olunca kulüp başkanları tamam diyor gelsin deneyelim, olmadı dört hafta sonra
Hayır hayır.
Yok.
Şimdi
buyur söyle.
Dur bir de izah etsin bak.
bakın çok çok net bir şey var.
İzah et bize. Heh.
Çok net bir şey var. Hocalık diye bir müessese kalmadı.
Heh, bravo.
Yani hocalık affedersiniz şarlatanlığa döndü.
Maalesef.
Bugün topu bırakan yarın antrenör oluyor. O gencecik çocuklar Süper Lig pazarının içine girmek adına çok taviz veriyorlar.
Çok öyle.
Ve maalesef e, yabancı oyuncular da artık Türkiye'de bu genç oyuncuları tak, e, hocaları taklamıyorlar affedersiniz. Hocayı idare etmeye çalışıyorlar. Hoca da buna bir yere kadar müsaade etmese oyuncularla problem yaşayacağını düşünerek müsamaha gösteriyor. Yani artık hocalık diye bir müessese Türkiye'de yok.
İnanılmaz bir ma- manşet verdi şu an Yılmaz Hoca.
Evet. Hocalık
Yani
Hocalık şarlatanlığa döndü dedi ya.
müessesesi şarlatanlığa döndü dedi. Hocam peki şunu soracağım. Ee, bugün gerçi yayıncı kuruluşta biraz değindiniz o konuya ama neden ağladınız bugün?
Ya inanılmaz bir maçtı ya.
Herkes onu konuştu.
Ya ağlanacak mı?
Hangi duyguları hissettiniz o an?
yani ben o ağlamam tabii ki çok emek veriyoruz burada. Yani kolay değil. Son on maçına gelmişsiniz. Takımın ilk buluştuğumuzda öyle bir oyuncuların bize bakışı vardı ki e, şimdi anca onu çözebildik. Yani dolayısıyla hemen oyunculuk benimsemesi, kabullenmesi, hepsi kariyerli oyuncular.
Kolay değil.
Biri Manchester United'da oynamış, biri bilmem nerede oynamış. Yani şimdi abi işte karşılarında bir birisi geliyor gibi oldu.
Hı hı.
E, zaman tabii gösteriyor ki e, şimdi mesela sağ olsunlar hepsine sağ e, şimdi duyuyor tabii.
Saygı duyuyorlar değil mi şimdi hocam?
Yani para kazandırıyorsun, transferin son dönemine girilmiş. Yani pazarın içine giriyor, ismi oluyor. Yani ona bir şeyler kazandırdı. Oyuncu görmedikten sonra saygı duymuyor sana.
Duymuyor.
Dolayısıyla e, Türkiye Ligi'nde maalesef sistem antrenör yetiştirmiyor. Yani ne demek B lisansıyla A lisansı birlikte? altı yedi sene zaman geçirmesi lazım ki o lisansı alması için. Şimdi bakıyorum neymiş, eski oyuncular futbolu bırakmışlar. B ve A lisansı böyle bir şey mi var ya?
Evet. Hocam
Kardeşim o zaman değil ki futbol...
Hocam Süper Lig pazarına girmek için tek bir sor...
Rasim bir saniye, önemli bir şey sormam lazım hocaya.
Ha, söyle söyle. Sor sonra ben. Sonra söyleyeyim ben.
Hocam e, şimdi tabii bu bahsettiğiniz konular çok uzun konuşacağımız program konuları da sıcak bir gelişme oldu.
Çok önemli konular ama.
E, Lille Teknik Direktörü Burak'ın golünden sonra takla atmış. Bilmiyorum gördünüz mü o görüntüyü?
Aa Yılmaz Hoca gibi.
Ve herkes yine sizi konuşmaya başladı. Lille Teknik Direktörü de Yılmaz hocamız gibi <laughs> takla attı dedi. Gördünüz mü o görüntüyü hocam?
Bak zaten onu işin boktan, işin boktan.
<laughs> İşte
Bir şey olmaz.
Canlı yayındayız.
Hocam.
Anlatabiliyor muyum?
Yılmaz Hoca canlı yayındayız. Alo. Canlı yayındayız.
Hocam olsun.
Fark etmez yani konuşuyoruz.
Hocam desin, hocam desin.
Hocam.
Hocam görüyorsun her konuda Yılmaz Vural gündem oluyor.
Hocam. Ee, futbola dönelim.
Futbolda.
Hocam kim şampiyon olur?
Heh.
Senin futbol adamlığın çok önemli bu konuda. Bilgi, analizlerin, bilgin,
Analizlerin çok önemli.
Kritik soru.
bilgin. Kim şampiyon olur hocam?
Sinan'ı beni hiç ilgilendirmiyor yani.
Ya hocam Erzurum, hocam Fenerbahçe'yi yenecek misin Erzurum olarak?
Çok politik oldu hocam.
Sen bana onu söyle hocam. Fenerbahçe'yi mağlup edecek misiniz?
Ya o der ona herhalde yenmek ister Rasim.
Ya soruyorum ben, bir karışma.
Allah Allah.
Kad- Kadıköy'den puan çıkar mı hocam?
Fenerbahçe'yi mağlup edecek misin?
Yani şimdi Rasim'in derdi Galatasaray şampiyon olsun.
<laughs>
<laughs> o, o tezgah düşmez.
Hocam hangisi hangisi iyi takım hocam? Fener, Beşiktaş, Galatasaray üçünden.
Beşiktaş'ın takım.
Yapma ya. Ya Yılmaz Hoca büyük, tam objektif ama ya hakikaten.
Beşiktaş.
Ve abi aman.
Favoriniz
Abi
Yalnız
Beşiktaş yani hocam.
yani arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar bakın takımın çok önemli oyuncuları olmadığı halde Gökhan Töre santraforuyla bu takım kazanıyor.
bak sevgili, buyur hocam.
Aynen.
Çok haklısın hocam. Çok haklısın.
Dolayısıyla Beşiktaş takımın takımdaşlığı ee, ve ben Sergen'le bizim maç öncesi yarım saat soyunma odasında çocukların ortasında sohbet ettik.
Evet.
Evet.
Ee, yani oradaki oradaki gelişmeler, onların takım olma özelliği çok önemli.
Çok.
Yani diğer takımlar bunu başaramadı.
Doğru hocam.
Ve oyuncuların ben soyunma odasında hissettim. Sergen'e karşı bakışları, onun kabullenişleri.
Büyük saygıları var değil mi hocam?
Tabii ki, tabii ki. Yani, yani tabii ha şampiyon olur olmaz bilmem. Ama oynamayla olacaksa Beşiktaş bana daha yakın geliyor.
Aynen. Beşiktaş iyi takım.
Biraz evvel sizi izledim. Puan işte şu, şu maç şu kadar şu kadar. Beşiktaş her takımı yenecek gücü var.
Evet.
Ama Yılmaz hocam meslektaşı Fatih Terim de çok şanslıdır biliyorsun bu konuları.
Her takımı yenebilir. Evet.
Geri dönüşlerde falan.
Şimdi tabii yani Galatasaray'ın en büyük avantajı Fatih Terim.
Ha evet hocam.
Fatih Terim'i
Ha.
Yani
unutmamak lazım.
Fatih Terim faktörü.
Fatih Terim de dışarıda oynuyor. Yani dışarıda oynuyor derken kulübede, sahada onun vücut dili, onun olayları idare etmesi e, yani oyunun seyrini değiştiriyor dışarıda.
Tabii. Aynen hocam. Ve geri
Hocam
Dolayısıyla yani
dönüşleri, geri dönüşleri de meşhurdur hocam. iki bin sekiz Türkiye'yi hatırla ya, bitti.
tabii tabii yani şimdi ya arkadaşlar şimdi ligin şampiyonu bilsek o zaman niye bu programları yapıyoruz yani?
Türkiye bitti deniyordu. Yarı finale çıktı.
Öyle bir şey olmaz yani.
Ya.
Doğru.
Yalnız bak.
O, onun için
Evet buyur.
onun için e, yalnız ben Sergen konusunda Beşiktaş yönetiminin daha samimi olmasını bekliyorum.
Aa bak.
Yani ben e, yakından çok sevdiğim bir kardeşim çünkü.
Evet.
E, dolayısıyla hala hala bakın Allah aşkına sonuca göre antrenör alınmaz.
Hocam işte
Yani Sergen'le oturun bir anlaşın beş sene.
Doğru.
işte hocam bildiğimiz bildiğimiz bir şeyler var da onun için deşme konuşmak istemiyoruz şampiyonluğa giderken.
Niye anlaşmıyoruz ki? Niye?
Ama Yılmaz Hoca haklı değil mi Sinan abi?
Yani karıştırmayalım. Hoca hoca söyledi diye söylüyorum. Ee, hoca hak veriyorum.
Evet.
Yani ben E, konuları çok eskiden beri bildiğin gibi hoca ilk daha bu konuyu hiç söylemedim bile yani. Bir yönetime kimseye karışıklık olmasın diye şimdi şampiyonluğa giderken e, şampiyon olmasını bekliyorlar Beşiktaş'ın. Bak hoca çok güzel konuya değindik.
Gereğini yapacak mı Beşiktaş yönetimi?
Yani şampiyon olmazsa Sergen'le devam etmeyecek mi?
Ben karış bilmem.
Ah çok güzel sordun hocam.
Hocam Beşiktaş tarafı Sergen'in arkasında Beşiktaş taraftarı var kapı gibi.
Çok güzel sordun.
Hocam peki.
Yani Sergen'in arkasında kimsenin olmasına gerek yok. Yani
Ya yani ama hocam bu şu ortamda gerekiyor. İlk daha ben Sergen dediğim zaman beni eleştirmişlerdi. Şenol Güneş varken Beşiktaş hocası Sergen Yalçın olacak, Sergen olmalı falan diye konuşurken eleştiriyorlardı.
Doğru, doğru. Doğru demiş.
Bugün o hafif eleştiren Beşiktaş taraftarı bugün tamamıyla komple Sergen'in arkasında. Yani Sergen'i ben Beşiktaş'tan hiçbir kuvvetin gönderebileceğini düşünmüyorum.
Asla. İkinci de olsa gönderememeli.
Gönderemez. Kimse gönderemez.
İkinci de olsa.
ama benim, benim tabii Sergen bana bu konuda pek bir şey söylemedi ama benim hissettiğim, hissettiğim
Anladım.
He.
onun biraz bu konuda kır, kırgın gibi, kır, buruk gibi.
Buruk mu hocam? Buruk mu? Sergen biraz buruk mu?
Ya, yani güzel gidiyor ya.
Düzelir hocam. Düzelir hocam.
Otur, otur, otur anlaş abi, anlaş doğru.
Hocam düzelir. Hocam ufak tefek pürüzler vardır, düzelir. Beşiktaş yönetimi de onun hakkını verecektir. Düzelir hocam. Düzelir Beşiktaş.
Ama Yılmaz hocamın gözlemleri de çok önemli. Bak biraz Sergen buruk diyor.
Ama ben aynı bir şey var. Bakın. Yılmaz Hoca haklı.
Heh.
Sergen Buruk.
Buruk buruk.
Beşiktaş şampiyon olamazsa Sergen'le devam edilmeyecek mi? Yalnız şunu söyleyeyim.
Çok yanlış oldu.
Beşiktaş buradan sonra şampiyonluğu verirse bu camia için ve Sergen için ve Sergen camia ile ilişkileri için çok büyük yıkım olur. Kabul edin bunu.
Ama taraftar yine hocam Sergen elinden geleni yaptı. Ne yapsın adam yani?
Hocam Allah Allah korusun diye yani inşallah yani temenni değil, Beşiktaş şampiyon olmazsa bile Sergen hafif böyle üzerinden böyle bir toz alınır. Hiçbir şey olmaz Sergen'e.
Ben aynı fikirde değilim. Ben olsun demiyorum ha.
Bence hiçbir şey olmaz.
Sergen'e
Evet evet.
Olmaz.
sahip çıkılmalı lafım yok.
Ama ayrıca ben bu konuyu hoca açtı diye hani ama Beşiktaş yönetimi Beşiktaş yönetimi eninde sonunda hakkını verecektir.
Ama Yılmaz hocam nasıl sahip çıkıyor? Bak işte bak bütün teknik direktörlerin babası vallahi. Helal olsun.
Biraz herhalde ufak tefek bir pürüzler var. Verecektir onun için Beşiktaş yönetimi de hakkını verir.
Ya Sinan abi bak Yılmaz hocam yine bütün teknik direktörlerin babası fakat demin dediği çok önemli. Süper Lig pazarına girmek için genç antrenörler çok taviz veriyor. Hiç para bile almayanlar oluyor hocam. O zaman ne oluyor?
Evet.
Bu iş şaklabanlığa dönüyor.
Yani bakın, bak, bakın ben çok açık konuşayım.
Şimdi e, hocam.
Bir dakika beni dinler misiniz?
Tabii.
Buyur hocam. Bitir.
Buyur hocam.
Bakın e, her e, her zaman Türkiye'de konjonktür e, gereği e, konjonktür gereği e, tabii ki güçlü olan kimse, onun tarafı olanlar pazarın içinde oluyor. Yani ben siyasetçi arkadaşlarımdan rica ediyorum. Lütfen bu işten ellerini çekinler.
Haklı.
Çünkü futbol bir torpille yapılacak iş değil bu.
Yüzde yüz haklı.
Ve bakın bugün Türkiye'de Türkiye'de oyun dinleyebilirseniz devam edin lütfen.
Bravo hocam. Siyasetçiler. Yüzde yüz haklısın hocam.
Buyur hocam.
Türkiye'de oyunla kazanan takım yok. Bunun gerekçesi iyi antrenör eğitemediğimizden kaynaklanıyor. Ve hakkı olmadan oraya sırf taraf olduğu için gelen bir sürü arkadaşımızın maalesef bu konuda yetersizliklerinden kaynaklanıyor.
Dolayısıyla tabii ki futboldan gelen kardeşlerimiz başımızın üstünde, onlara yakışır bu işi yap. Ama acele etmesinler. Bakın genç yaşlarda gelip de bu işten ellenen bir sürü kardeşimizi kaybettik. Yani olmaz ki. Sırasını beklesinler, acele etmesinler. Ve bakın Türk futbolunun e, uygulamada bakın kavga oynanıyor. Futbolda kavga var bizde yani. Bir oyun yok. Kimse seyrettiği oyundan memnun değil. Yani bu sene eğer taraftar da olsaydı inanın o kadar çok yönetimler değişirdi, antrenörler değişirdi ki daha Allah'tan yok yani. Dolayısıyla benim buradan ricam, bırakalım herkes kendi mecrasında kalsın.
Peki.
Yani yönetim kurullarını çok baskıya almasınlar. Yani kendi özgürlükleriyle hoca seçme şansları olsun onların da. Olmuyor. Olmuyor ya.
Peki hocam son bir soru sorayım size. Fenerbahçe ile maçınız var Kadıköy'de. Az önce Rasim değindi. Ne bekliyorsunuz bu maçtan ve Emre Belözoğlu'nun teknik direktörlüğünü nasıl buluyorsunuz?
Aynen.
Ben biraz tabii kendi takımdan size bahsetmek istiyorum müsaade ederseniz.
<laughs>
Ee, bir kere e, belediye başkanım Sayın Mehmet Bey e, takıma Mehmet Sekmen Bey e, korkunç sahip çıkıyor.
Aa Mehmet Sekmen. Evet.
Sevgili valimiz, biliyorsunuz Anadolu'da bunlar çok önemli şeyler.
Çok. Mehmet Sekmen'i iyi tanırım Yılmaz Hocam.
Ee,
Çok adam gibi adamdır.
dolayısıyla evet, dolayısıyla bizim yönetim kurulu çok geniş değil yani sayısı çok az ve dolayısıyla kardeşlerimiz o kadar iyi niyetliler ki e, futbol yöneticiliği farklı bir şeydir.
Doğru.
Ve e, bu iyi niyetleri yüzünden bu sıkıntıya girmişler. Ve şimdi tabii e, kararlar aldı bazı oyuncularla ilgili. Bakın Allah aşkına bu Faslı kardeşlerimiz Türk futbolundan ne istiyorlar? Belhanda'sı, Feghouli'si, diğeri işte bizdeki Faslı kardeşler.
<laughs> Faslılar.
Yani bunların spor ahlakı diye bir şey yok bu adamlar.
Hoca faslılara takmış.
Yani dolayısıyla koskoca camiaların kaderleriyle oynuyor. Yani o yüzden ben burada yönetim kurulundan rica ettiğimde bu dört arkadaşı kadro dışı bırakın diye sorgusuz sualsiz hocam sen ne istiyorsan sen bizim babamızsın, abimsin, senin söylemen çok önemli ve iki dakika sonra hepsini kadro dışı bırak. Ha ben aptal mıyım? Takım on dokuz kişi kaldı. Bir korona olsa, efendime söyleyeyim bir sakatlık bir kart cezamız var, yandık yani. Ama bir karar almak zorundayım. Ve aldığımız bu karar takımın bu hale gel. Ha şöyle Denizli maçında biz kaybetsek belki yönetim kurulu bize hadi siz gidin kardeşim bunlar geri gelsin de diye, ama bu futbolda aldığınız karar ya hep yettir ya düşeştir yani. Dolayısıyla e, bu kararlılık, yönetimin bu konuda verdiği destek ve şu anda takımın yani uzun zamandan beri üç tane maç arka arkaya kazanmamış bir takım. Aynı oyuncular. Dolayısıyla yani bir hocanın bir takımda ne kadar önemli olduğunun çok güzel bir örneğidir. Ha, biz yine otuz yedi puandayız. Belki bundan sonraki maçları kaybedebiliriz. Belki düşebiliriz. Ama önemli olan önemli olan futbolun disiplin olduğunu anlaması lazım herkes.
Evet.
Oyuncunun mecrasında kalması, antrenörün mecrasında kalması, yöneticinin mecrasında kalması gerekiyor. Yani ben çok başkanlar biliyorum, telefonla oyuncu değiştiriyor. Yani bırakalım bu işleri Allah aşkına. Bu iş bu, bu hobi değil ya.
Aynen hocam, aynen.
Peki.
Yani Süper Lig'de bir takımın yıllık geliri hemen hemen yüz yüz elli milyon lira. Çok ciddi para. Yani siz bu kadar bu parayı başına getirdiğiniz antrenöre teslim ettiğiniz takımla eğer siz riske sokuyorsanız bu normal olmaz ki. Onun için arkadaşlarım, ya şimdi bunları söylüyoruz tabii. Antipatik oluyor millet için yani ama kusura bakmasınlar.
Yo hocam, yüzde yüz haklısın hocam.
Peki.
Yani yani olmaz.
Siyasetçilerle ilgili söylediğine de katılıyorum.
Olmaz. Şimdi ben Allah'a ve aynen teşekkür ediyorum yönetim kuruluna. Aldığımız her karara karşı bize destek verdiler. Sayın Başkanım Ömer Bey, diğer arkadaşlarım. Oyuncularıma teşekkür ediyorum. Neden diyeceksiniz? Ya neydi bunlar işte beş altı maç evvel gene bu oyuncular oynuyor. Yani bunlar insan yani. Sonuç olarak insan bunlar.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Evet. Peki.
Dolayısıyla inşallah başarı. Çünkü doğuya açılan bir kapı burası. Burada bu futbolsuz olmaz burası. Ee, burada halkın tek eğlencesi bu.
Aynen.
Tek tek eğlencesi bu. Bu insanları bundan mahrum etmemiz lazım. Ama ben bugün Halis Özkaya'ya da teşekkür ediyorum. Ee, ama hakem arkadaşlarımız ne olur dikkat etsinler. Çünkü geçen hafta biz oynadığımız maçta bir net penaltımızı şey vermedi. Bir tane tertemiz attığımız golü iptal etti ve altı dakika yedi dakika maç uzadı. doksan altıncı dakikada golü atmasak küme düşmüştü.
Evet.
Yani sen şimdi hakem olarak eve gittiğinde verdiğin bu kararın yanlış olduğunu gördüğünde nasıl bir vicdani duygu olacak sen?
Peki.
Ne diyeceksin kendi kendine?
Hocam şimdi süremiz de süremiz de kısıtlı.
Koca bir şehrin kaderiyle oyna. Yani Allah aşkına dikkat etsinler.
Peki.
Hoca haklı, hoca haklı.
Yanlış mı? Biz de yapıyoruz ya. Biz yanlış yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? E bu ilk defa Türkiye Ligi'nde VAR'a gidilmeden bir maç bitti. Yani herkese gidiyorsunuz kardeşim. Normal gol attık. Bugün gitti hoca bak bekledi bekledi gol dedi verdi. Yani Allah aşkına. Yani bu bizim için değil, bütün takımlar bu konuda muzdaripler. Yani dikkat etsinler.
Peki.
Biz hepsini seviyoruz. Hiçbirinde bir problemimiz yok. Hepsi kardeşimiz. Dolayısıyla onların kasıtlı bir şey yaptığını düşünmüyorum ama etkilenmesinler. X, Y, bitti. Takımların ismi, ismi rengi yok. Böyle yönetsinler.
Peki hocam. Çok teşekkür ediyoruz Yılmaz hocam. Ee, hak eden kümede kalsın.
Sağ ol, sağ olun arkadaşlar.
Başarılar diliyoruz.
Tabii ki, tabii ki. Hepsi bizim arkadaşımız,
Doğu
Hayırlısı olsun.
kardeşimiz.
Eyvallah hocam.
Anadolu'ya, Erzurum'a
İyi akşamlar hocam. Başarılar.
Eyvallah hocam, sağ ol hocam.
selamlar, saygılar.
Başarılar hocam.
Eyvallah hocam.
Hepinize iyi akşamlar.
Eyvallah, sağ ol.
İyi geceler.
Abdülkerim'e de geçmiş olsun. Görüşmek üzere.
Baş üstüne hocam,
Sağ ol.
Sağ olun.
baş üstüne.
İleteceğiz hocam.
Sağ olun.
İzliyordur zaten.
Sağ olun.
Evet, Yılmaz Vural Hoca'dan Emre Belözoğlu Hoca'ya geçelim. E, maç sonunda yaşanan kavga ile ilgili ve şampiyonlukla ilgili Devrim Zengin'in e, sorularına basın toplantısında ne cevap vermiş bir bakalım.
Evet, temkinli konuştu şampiyonluk yarışı ile ilgili.
Çok güzel konuştu yalnız.
Güzel.
Çok beğendim bu konuşmayı.
E, Erol Hoca'nın hitabetini beğenmiyordu Ahmet Hoca.
Sergen de dün güzel konuştu. Evet, çok güzel konuştu.
Ama Emre Hoca'yı beğeniyor.
Akıcı.
Onda Sergen Hoca'da da.
Akıcı. Aynı.
Artık Sergen diyoruz, Sergen Hoca diyeceğiz. Emre diyorduk, Emre Hoca. Her ikisinde de, her ikisinde de tuhaf ışıklar görüyorum.
Yok hocam sizin küçüğünüz Sergen dersiniz. Ne olacak?
Pozitif.
Aa.
Kusura bakmasın. Erol kardeşim belki bunlardan daha çok sever.
Hocam Mustafa Denizli, Fatih Terim nasıl yıllarca rekabet?
Keşke, keşke.
Emre Belözoğlu, Sergen
Keşke.
Aa,
Yalçın.
Keşke.
süper örnek.
Öyle bir şey olacak yani onlar.
Yazalım bunu.
Şimdi yeni nesil sizin e, Rasim'in
Tabii.
Aynen.
hayranı olduğu Z kuşağı.
Yok benim yeni hayranım değil.
Bunu senin hayranın Z kuşu, senin işte hayranın olan senin Z kuşağı.
<laughs> Z kuşağı beni sen. Z, evet, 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 evet.
Şimdi bunu görecek. Mustafa Denizli, Fatih Terim, Emre
Tabii. İnşallah, inşallah.
Ama Emre bak bir dakika ama.
Belözoğlu, Sergen Yalçın.
Şimdi Aykut da öyle çıktı. Aykut o derece teknik direktörlerden anılmıyor. Yani nedir? Terim, Denizli, Şenol Güneş. Şimdi Emre ile Sergen, Fatih Terim, Şenol Güneş, Mustafa Denizli ayarında mı? Yoksa Ersun Yanal, Aykut
Hayır daha değil ama şu var.
İşte olacak, olacak,
Şunu var.
işte
Şu var, hayır.
o ayarda olacak.
Aykut Kocaman da az bir şey başarmadı.
başardı. Ersun da
Tabii
Şampiyonlukları ya
başardı.
tabii tabii.
şampiyonluk yaşadı.
Ama
Ama hocam Fatih Terim, bak bu Denizli için bile değil.
Infantino mu o ya?
Kalkıp da mesela T F F birde bir kulübe gitmez.
şimdi bunlar popülerler.
E bu Denizli de gitti de.
Şimdi bunlar popülerler. Şu an bir de çok popüler bir sosyal medya var.
Ha evet evet.
Popülerde daha hani daha fazla etkileşim var. Daha fazla kitlelere ulaştığı için
Tabii evet, tabii tabii aynen aynen aynen.
Hadi bakalım.
ondan dolayı diyorum.
Aynen.
Daha şanslı bir dönemdeler.
Evet.
Unutmayın, derin futbol var. Yarın saat yirmi üç otuzda çok önemli bir bağlantı yapacağız. Bütün Türkiye'nin merak ettiği maçla ilgili, zirveyi yakından ilgilendiren maçla ilgili sürpriz bir bağlantımız olacak. Bizi sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Twitter Onur Yıldız T V, Instagram o Onur Yıldız çift oyla Derin Futbol'da görüşmek üzere. İyi geceler, iyi haftalar.